Anladınız mı arkadaşlar? Münafıklarla aramızda bu var. Onlar kula inanıyor. Biz Allah'a inanıyoruz.
Oo, başardık.
Bak evet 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 evet, silah sesleri, ateş ettiler. Hop hop hop, eğil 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 eğil. Yatın yatın yatın. Yere yatın, yere yatın. Dur dur, ağlama, manyaklaşma, dur. Allah'ın izniyle. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Dayı gidelim.
Evet.
Gidelim.
Bunlar orospu çocuğu, bunlar münafık. Bunlar Fethullahçı köpekler. Fethullah, sesleniyorum sana. Gebereceksin. Biz öleceğiz. Sen gebereceksin.
Dayı gidelim.
Fethullah köpeği, Fethullah Gülen. Sen gebereceksin. Can veremeyeceksin inşallah. Kenan Evren gibi gebereceksin. İnşallah. Amin. Fethullah Gülen ve yandaşları. Allah belanızı versin sizin.
Hepimiz Recep Tayyip Erdoğan askerleriyiz.
Hepimiz Recep Tayyip Erdoğan askerleriyiz.
Hadi hepimiz Yiyorsa.
Hadi hepimize bakalım. Hadi bakalım yiyorsa. Fethullah köpeği.
Allah aşkına
Şerefsiz köpek. Allah belanı versin Fethullah Gülen. Bu sana video gelecek. İlla ki gelecek.
Dayı gidelim, vatana gidelim.
Allah belanı versin Fethullah senin. Allah belanı versin Fethullah senin. Bak bu millet oldukça bu devlete bölemeyeceksin Fethullah. Ha, o götün yemeyecek. O götün yemeyecek senin Fethullah. Piç, pezevenk. Sen bir veledi zinasın.
Kapat artık.
Aman bitti bu iş.